İyi geceler. Zor bir gece. Üzüldüğümüz bir gece. Bir hazırlık maçı. Hoca birçok şeyi görmüştür. Eksik taraflarımız. Biz de böylesini beklemiyorduk. Önce bir genel değerlendirme alalım.
Sì, sicuramente mi spiace in modo particolare per il paese, no? Per i tifosi presenti qua. È una brutta figura a cui nessuno di noi pensava di dover affrontare, ma ci sono anche questi momenti per dimostrare il nostro coraggio, il nostro orgoglio, per ribaltare la situazione.
Yani evet, kimsenin beklemediği bir sonuç ve hepimiz şöyle üzgünüz. Ülkemiz için çok üzgünüz. Çünkü hani burada hem taraftarlarımız da bizi desteklemeye geldi hem onların önünde de istediğimiz performansı veremedik. Ama bu tarz maçlarda işte tekrardan kafanızı kaldırıp kendi cesaretinizi ortaya koymayı fırsat verir. Bunun üzerinde durmamız gerekiyor tabii.
Çok ayrı ayrı liglerden gelen oyuncularımız var. Hepsi çok kıymetli. Ama lokal noktalarda da herkesin bir stresi var tabii her noktada. Biraz konsantrasyon bozukluğu mu oldu bu gece ya da bu ikili turda?
Forse c'era un po' di concentrazione che ci mancava.
No, ora, dopo una sconfitta del genere non bisogna fare analisi distruttive, no? Totalmente distruttive.
Yani aslında böyle mağlubiyetlerden sonra bizi yıkabilecek analizler yapmamak lazım.
Sarebbe troppo facile, no?
Yani yoksa çok basit olur böyle analizler yapmak.
Allora io parto dal primo tempo che abbiamo avuto un approccio dopo il gol, che cioè, insomma, abbiamo sbagliato l'uscita, forse, non lo so, era un mezzo fallo. La squadra ha giocato il primo tempo, sinceramente mi sono anche divertito vedendo che potevamo sicuramente concludere di più.
Yani baktığınızda ilk yarıda takımımız çok da fena oynamadı. Orada yarım bir tane faul vardı. Verilmedi. Evet, verilmedi, gol oldu. Sonrasında bir reaksiyon gösterdik ve duruşumuz gayet iyiydi ve hatta keyif bile verdi ilk yarıdaki gösterdiğimiz futbol.
Sicuramente col passare dei minuti ci siamo disuniti, questa cosa mi è dispiaciuta molto in campo. Probabilmente abbiamo pagato anche il fatto che alcuni calciatori in campo non sono abituati ad avere un'intensità perché non stanno giocando molto e questo la squadra ovviamente l'ha pesato un po'. Non ricordo che siamo comunque una squadra giovanissima e questo comunque pesa nei momenti di difficoltà come sono successi oggi. Queste sono tutte esperienze che sono certo ci serviranno per la parte più importante che è l'europeo, no?
Dakikalar geçtikçe de baktığınızda birlikteliğimiz biraz böyle bozuldu gibi ve böyle olunca bu tarz seviyelerde oyunun temposu çok yüksek olunca bazı futbolcularımız da fiziksel olarak da belki çok fazla oynamadıkları için de biraz bunu hissettiler ve daha fazla bize bir bu şekilde dönüşü oldu. Ama baktığınızda bu tarz mağlubiyetler de hani genç milli takımı geliştirir. Yani çünkü zor anlarda bunlar futbolda var. Bunları da görüp beraber yaşayarak beraber gelişmemiz gerekiyor.
Son iki soru kısaca. Kasım'dan bu tarafa Mart'a gelirken, sonbahardan bu tarafa gelirken bazı oyuncularda bir performans düşüklüğünü isim de önemli değil, görebildi mi? Çünkü bildiğimiz isimler gibi değillerdi. 3-4 isim.
3-4 giocatori.
No, Allora, se c'è un colpevole in tutto questo sono io, come sempre, è l'allenatore che paga per tutti.
Yani burada bir sorumlu varsa o da benim. Yani kimsenin başkasını suçlamasına gerek yok. Direkt benim üzerimden giderim.
Sicuramente sono motivatissimo e sono certo che faremo e ci avvicineremo per fare un grandissimo europeo, che è la cosa più importante.
Yani baktığınızda çok fazla motivasyonum yüksek ve o yüzden eminim ki şampiyonaya gittiğimizde çok daha iyi performanslar göstereceğimiz bir şampiyon olacak.
E sicuramente ho avuto molte più risposte con queste due partite rispetto a quanto me ne aspettassi.
Baktığınızda bu iki maçta da çok fazla da güzel cevaplar alabildik, geri bildirimler alabildik sahada. Yani beklediğimden daha fazla geri bildirim alabildim bu iki maçta.
Son soru Sayın Montella röportajlarımızda da belirtti. Hocanın şampiyonaya giderken hani biz bazen sitem ediyoruz, o vardı bu yoktu diye. Her karar hocanın kararıdır. İki maç kaldı, iki özel maç. Bir ideal 11 ya da bir ideal 15-16 kişi sanki net bir şekilde gerekiyor gibi.
14 15 giocatori che sceglierai direttamente anche nella fase finale.
Takımı.
Sì, penso che sia la cosa più logica.
Yani en mantıklı şey olduğunu ben de düşünüyorum. O yüzden öyle de olacağını da söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Nani Bey, görüşmek üzere. Sayın Montella maç sonrası açıklamaları bu şekildeydi. Bayağı da bir üzgün. Sözü bir kez daha sevgili Özgür Buzbaş sana bırakalım.
Evet, Montella'nın